Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan geri geldim. Bu gelişimin şerefine böyle bir şey yapmak istedim. Uzun zamandır çalışıyorum zaten. 100 tane Pepsi kasası açacağım. Artı desteler falan filan. Kasa deste açılımı bir video olacak. Çok konuşmak istemiyorum. Yani Pepsi kasası değer mi değmez mi bakacağız. Bu arada Twitch destesi bayağı bir çoğaldı benim de. Şöyle hızlıca açmak istiyorum. Ya bu kadar nereden buldum derseniz birazını bir arkadaştan temin ettim. Birazını da kendim topladıklarımdı sağdan soldan. Böyle güzel bir video yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım kaçla başladık. Onu da hatırlamaya çalışıyorum. 17 ile başladık şu an. Şöyle kenardan bakabilir miyim? AKS değişti mi? Yok, güzel bir şeyler vermiyor ya. Çöp etmeye değmez zamımızı. 17.000'di 20.000 olmuş. Sunucu değiştireceğim birazdan. 70'e indiği an sunucu değiştireceğim. Yayınlar ve videolar olarak şunu söylemek istiyorum. Yayın açmayı pek planlamıyorum. İnternetimin durumunu zaten beni ne kadar oldu? 3 aydır falan takip edenler bilir. Yayınlar açtığımda ne olduğunu bilirler. 10.000 za çıktı bu arada. Bu güzel oldu. Neyse işte yani internetim zayıf. Yükseltemiyorum da altyapıdan kaynaklanıyormuş galiba. Şurada sunucu 25 olsun. Anlayacağınız yayın yok. Ama video atmaya devam edeceğim. İnsan biraz sıkılıyor ya. Yani siz bunu açarken tabii mesela böyle kasa deste açılım videolarını seven insanlar var. Onlar zevk alabilir. Ben de eskiden çok severdim oyuna ilk başladığım zamanlarda ama daha sonradan biraz sıkmaya başladı beni ya. Yani oyun biraz eskisine göre şimdi yalan olmasın basitleşti. Çünkü eskiden silahı ZP ile alamıyordun, şunu yapamıyordun, bunu yapamıyordun. Ben zaten Zula'ya ayda yılda bir giriyorum artık. Başka türlü girmiyorum. Ha, rankım bile ortada şu an. Bakalım rankım nerede? Rankım oh, inmiş bile. En son ölüm maçı kastımdı girdiğimde. Onda da ustada bıraktım. Battle Royale deseniz zaten video için çekiyordum. Yani video çıksın diye çekiyordum.
Ama yakında geri dönebilirim. Çünkü çalışıyordum bir kenardan, bir kenardan dersler vardı. Şimdi dershane saatlerini ayarladım, şunu ayarladım, bunu yaptım. Her şey planlı programlı oldu. Yakında ufak da olsa şöyle pek kaliteli olmayan yayınlar da açabilirim. Çünkü kaliteyi çok yükledim mi internet zaten zayıf, donuyor. Durmadan donuyor. Bu arada bir video yapacağım. Uydulu internet diye. Uydulu internet satıyorlar bizim burada. Ondan alsam mı ki diye. Çok yüksek hız performansı var diyorlar. Ama güvenemiyorum. Yani şimdi 400 lira veriyorsun, bir de taahhütten çıkabiliyorsunuz diyor da ben şeyi aldık. Frankfurt mu? Bu ne şimdi? Oyunlar mı karıştı, ne oldu? Neyse, Frankfurt sunucusunu açtık. Neyse işte pek güvenemiyorum ona da. Bunu böyle aç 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 hızlı. Hadi hadi. Hemen deste açılımına geçeceğim şimdi hemen. Bakalım kaç zamımız oldu. 100 taneden ne kadar çıktı? 103 tane vardı toplam. Bakalım kaç kaldı? 250 çıktı. Son 2 1 0. 51.000 oldu. Allah bereket versin. Ne diyeyim yani. Şimdi bütün her şey bitmiş benim markette. Oyunu uzun zamandır oynamadım, ne kadar belli. He. Klandakiler falan filan. Bizim Burkay oynuyor mu? Bu da bırakmış. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Şimdi konumuz desteler. Şöyle hızlıca açmak istiyorum. Yoğun olduğum için oyuna giremiyorum ya. Bir aydan beri böyle. Bir aydır oyunun yüzü görmedim yani. Biliyorsunuz benim başıma iki tane şey bela şu an. Yani beni eskiden beri takip edenler için söylüyorum. Fare hassasiyeti ve yani internet. Bu iki sıkıntı var sadece bende. Sistem olsun, başka bir şey olsun, bir sıkıntım yok şu an benim. Ama bu iki sıkıntıyı halledemezsem ne bileyim güzel şeyler çıkmıyor yani. Oyun videosu olsun, yayın yapma olsun, yani çıkmıyor. Huntsman, bu neymiş? AWP. Full AWP. Sonuncuyu verecek mi acaba? Zula Coin yoktu. Zula Coin geldi. Güzel oldu. L115. Buna ne verse kafi şu an. Evet. Olan şeyleri verdi zaten.
Evet, çok güzel. Şimdi hızlı lobi. Hayır. Şu an ama Groza efsane garantili deste. Bu arada benim Groza'm boştu. Groza'ya bir de kuantum vermesi var. Tabi oyuna bir ay sonra başladım ya. Salak salak şeyler vermez diyecektim de verdi. Baro 12. Başka ne var? Oyunun metası değişti mi şu an hiçbir fikrim yok zaten. Eğer oyunun metası değiştiyse yorumlara yazabilir misiniz? Şu silah artık en iyisi diye. Mesela en son ne bileyim ben AUG oynuyordum. Hala da AUG oynarım. Yani çocukluğumun silahı bırakmam. Ha, bunu en son açarız. Tümü destansı FNFL Pro. Bu da tamam. Grafiti destesi. Bunları da başka bir videoda açmayı düşünüyorum. Şu 40 tane. Bir tanesini hadi açayım. Ya içinden baş çıkıyor zaten bunun. 40 tane twist destesi açtım diye bir video çekeceğim daha sonradan. Onu da başka bir gün atarım. Bir hafta sonra falan. Çünkü vakitim yok. Eğer bu haftayı işlerimi bitirmiş bir halde geçirirsem haftaya dediğim gibi düşük yayınlar, yani düşük derken kalitesi biraz düşük. Ama sizinle oynadığım için sıkıntı yok. Yayından alıyorum. Rankına bakmadan. Önemli değil yani. Benim için rank. Hadi bakalım ne geliyor. Hiçbir şey gelmedi. Açabileceğim başka bir şey var mı şu an? Yok. Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buzağlarla ne alalım? Buzağlar kalsın bence. Çekiliş falan bir şeyler yaparım. Kanal büyürse, 1000-2000 abone görürse kanal çekiliş yapacağım. Ne verebilirim şu an? 5 tane Zula Pes verebilirim mesela. Bak hiç oynamadığımın kanıtı burada mesela. Yani level 1 Zula Pes'i almışım ama ne bileyim hiç oynamamışım. Aynen. Ya şu an bir şey almaya değmez. Çünkü bu burada sınırsız yazıyor ama bu oyun yalan söylüyor. Bunlar sınırsız falan vermiyor insana. Verse bile bak 3 tane geldi bundan. Nerede o? Ha, neydi onun adı ya? FNFL. FNFL'dan 3 tane geldi ya. FNFL'dan aga. Oğlum oyun bug'da. Ben bunu nasıl donaltabiliyorum hala da desteleri? Bitmiş. Tükenmiş. Allah Allah. Oyuna artı 8 geldi mi onu merak ediyorum şu an. Ananı avradını korktum var ya bir an. Yok oyunda artı 8 diye bir şey yok. İyi bir ayda onu getirmemişler Allah'tan. Cehennem altı eklenti, korku, morku, ekim kasası. Bu zaten süresi. Bunu geç, bana niye veriyorsun?
Oyunda olmayan deste kaç tane kasam var benim? 8. Bundan alsam mı ki? Battle Royale kasam var. Neyse, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.